Deprem bölgesinde yaralar hızla sarılıyor. Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde yapımı tamamlanan köy evlerine depremzede aileler yerleşti, yaşam başladı.
Felaketten sonra devletimiz sağ olsun yani evi kısa bir sürede tamamladı. Eşya, koltuk gibi, televizyon her şeyi güzel bir şekilde teslim etti.
Bir eve ne gerekiyorsa onu verdiler. Mesela beyaz eşyamız var. Oturma grubu var, yatak odası var, çocuk odası var.
Odaların kullanışı çok güzel, ferah, rahat ediyorsun. Yattığında, kalktığında, evin içinde gezdiğin zaman odalarımız falan çok güzel.
Mutfak, salon çok güzel. Kileri ayrı var. Bir çocuk odası var. Üç artı bir. Çok huzurluyuz. Ailece yaşıyor.
Yapılan evler buranın e, dokusuna uygun bir şekilde sadık kalınarak yapılmış. Tam bir köy evi gibi.
Bu kadar beklemiyorduk. Çok iyi. Bir iki ayın içinde de yaptılar maşallah. Geceyi gündüze kattılar.
Çok mutluyuz. kırk beş günde ev yapmak mucize. Devlet de bir mucizeyi gerçekleştirdi gerçekten.